İyi çalışmalar. Günaydın. Günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Arkadaşlarımız.
Allah kolaylık versin.
Allah kabul etsin.
Selamünaleyküm.
Allah kabul etsin.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Allah kabul etsin.
Hayırlı olsun. Yolunuz açık olsun.
Kolay gelsin.
Tekabbelallah.
Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız?
Tekabbelallah.
Okey.
Evet. Evet. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok kıymetli basın mensupları, kardeşlerimiz, değerli hacılarımız, bu güzel günde, bu güzel uğurlama merasiminde hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hacıları uğurlamak, buradan kutsal mekanlara, Hicaz'a, Mekke'ye, Medine'ye sizleri uğurlamak hakikaten bizim için en mutluluk verici hususlardan birisidir. Suudi Arabistan ile geçen yıldan itibaren başlatmış olduğumuz Tariku Mekke dediğimiz, Mekke Yolu dediğimiz bir proje var. Geçen yıl İstanbul Havaalanı'nda başladı ve 10.000 kadar hacımız bundan istifade etti. 10.000'i aşkın. Bu senede Ankara Havalimanı'nı buna ilave ettik. Ben bu vesileyle Sayın Suudi Arabistan Ankara Büyükelçimiz buradalar. Ben onun şahsında kardeş ülke Suudi Arabistan Devleti'ne gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu kolaylığı işbirliği içerisinde gerçekleştirmiş olduk. Önemli olan hacılarımızın rahatıdır. Cenab-ı Hak hayırlı uğurlu eylesin. Sizlere de hayırlı yolculuklar diliyorum. En güzel bir şekilde kolaylık içerisinde hac ibadetinizi yapıp tekrar dönmek nasip olur inşallah. Ben tekrar sizlere hayırlı yolculuklar diliyorum. Haccınız mebrur, sayiniz meşkur olsun inşallah. Cenab-ı Hak haccınızı kabul eylesin.
Evet.
Buyurun, buyurun.
Geri geri yavaş yavaş gelelim. Gel, geri
Güle güle gidin, güle güle gidin.
Evet.
Evet. Yolunuz açık olsun.
Dualarınız kabul olsun inşallah. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun.
Evet.
Yolunuz açık olsun.
Evet.
Allah kabul etsin kardeşim.
Buyurun.
Biz de işte son şey yaptım, Mustafa hazırlığını yaptı, çıktık. 20 geçe.
Ya ne şey yapıyorlar arkadaş ya.